Gül Siperoğlu adım. Yaşım altmış üç. Ben bu hastalığa yedi sekiz senedir çekiyorum. Bir göz atmalarıyla başladım. Botoksta çözüm bulamadım. Yani yarı geçiriyor botoks. Tamamen durdurmuyor. Kızım Ersin Hoca'yı sosyal medyada bulmuş. Geldik. Masada bitti her şey. Daha gözümü açtığım an bittiğini anladım. Bugün ikinci günüm. En az bir üç dört senedir kendimi eve kapatmaya çalışmaya çalıştım daha doğrusu. Çarşıya çıksan göz göze gelemiyorsun çünkü o atakların nerede ne zaman olacağı bilinmiyor. İnsanlarla göz göze gelemiyordum. Kendimi kapatmaya çalışıyordum daha doğrusu. Bugün daha dünden beri kendimi çok mutlu hissediyorum. Yani tekrar sanki yeni yaşama başlamış gibi hissediyorum. Gerçekten de öyle hissediyorum. Konuşurken en son devrelerde artık ağzım kayıyordu. Bu ta boyundan çekiliyordu. Gece zannediyordum ki kafamın derileri bu tarafa geliyor. Sağdan sola doğru geliyor. Hiç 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 korkulacak hiçbir şey yokmuş. Vallahi çok çok hiç hiç hiçbir şey yok. Bugün diyorum ya daha iki günü tamamlamadım. Ben dün kalktım, yemeğimi yedim, yürüyorum. Ağrım yok, sızım yok. Çok çok iyi. Ben çok ne bileyim mutluyum ya. Şu an çok mutluyum. Başka da diyecek bir şey yok, mutluyum. Ersin Hocama çok teşekkür ederim. Bütün heyetine, yanındaki çalışanlara, herkese.